Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile oynuyoruz. Birinci bölüm. Mobil birinci bölüm. Çoğu zamandır oynuyorum. Ve yüz on gen oldum sonunda. yüz dokuz gene takıldım. Ve sonunda yüz on gene yüz on gen oldum sonunda. Sonunda yüz on gen oldum be. Sonunda. Sonunda yüz on gen oldum. Sonunda be. Yes. Bu ne? Hediye. Ay yok, maçtan çekebilmez için. Aa dur. Şey kaldı, şey kaldı pardon. <laughs> Dur yanlış hesabı seçtim ha. Bu hesap. Böyle bir hesap var. Ama burada İbrahimovic oynuyor. Yalnız Nunez değil. Böyle bir kadrom var. Aço maço var. Ha, Bellingham'ı görmedim. Ha, benim stoperde mesela Maldini he, oynuyordu. <laughs> Bugün yüz on bir gen olmaya çalışacağım. Ama yine olamayız. Bilmiyorum. on beş milyar kadro değeri. Di Maria'm çok iyi. Di Maria'm ve Di Maria'nın özelliklerini size göstermek istiyorum. Full seviye Anel Di Maria yüz kırk beş yüz on sekiz pas, yüz altmış altı dribbling, hızı yüz otuz yedi. Bayağı, bayağı güzel Di Maria'm var. Luis Hernandez de Di Maria'nın aynısı gibi. Luis Hernandez de Di Maria'ya kadar yani aynısı. Bir dakikalık olmuş. <laughs> Tamam dur şimdi ne yapacağız? Bu videoda bayağı bir gelişeceğiz. Şu kadroyla oynamak istiyorum ben de. Bu bunu biliyorsunuz bu şey e, izleme kampı. İzleme kampını bilmeyen yok. İzleme kampı, izleme kampı. <laughs> İzleme kampını oynayacağız. Sonra da videoyu bitireceğiz. Şaka şaka. Ha, Tots takımı ama ben daha güçlü olmam lazım. Tots daha iyi ya. Yok ben daha iyiyim ama. yüz on beş falan var bende. Onlar hep yüz on. Benim sadece de var. Beni yenebilir yani. Raul pasını verdi. Şimdi Raul Zola. Zola Nuno Mendes karşısında ya ne yapıyor Zola? Ya Koke faul değil. Köke mi? Koke mi? Ha faulmüş. Ben kullanıyorum. Rakip kullanıyor sandım. Bir de gerçek oyuncu.
Mbappe pasını verdi, gol. Gol demedim ya. Ya benim kalecim kaç gen? yüz on iki, onun yüz on bir. Nasıl yendiğimi söyler misiniz bana? Ter Stegen nasıl yiyorsun? Ya Zola, Zola. Masalar. Koke. Harika orta. Raul. Ya Raul vur. Zola. Ya Raul. Hadi be De Gea. Hadi koş. Ya koşsana. Allah Allah. Bu adam ne yaptı? Ben de ilk defa bir tane Tots oyuncusu var. O da Pacho. Gerçek kadromda. E, bunu da yeme artık yani. üç dakikalık video yani. Ben ne yapayım? Üf, ne ya? Gol ye, gol ye. Yok bir şey bilmem ne ya. Neyse dur bakalım. Başlıyoruz. Zola. Bak bir durun arkadaşlar. Bir müsaade oynamayacağım ben. Çık gireceğim oyuna. Annem ya neyse. Ben bir çıkıp bir daha gireceğim oyuna. Bir durun. Girdim arkadaşlar. Açılıyor. Gerçek kadromla yapmak istedim. Gerçek kadrom yapacağım. O şey kadrosu izleme kampı. Yani alacağın oyuncuyu denemek için diye biliyorum ben. Mesela diyelim Lamine Yamal'ı alacaksın. Onun nasıl bir şey olduğunu denemek için. Yoksa param boşa gider. Kötü bir oyun. Ev hiç gol mol atamazsa, kötü oynarsa mesela. Lan diye ona bakmak için. Lamine Yamal iyidir. Ben en sevdiğim futbolcudur hatta benim Lamine Yamal. Hatta benim en sevdiğim üçlü bunlar. Lamine Yamal ama benim Lamine Yamal'ım yok. Ben Lamine Yamal'ı seviyorum. Sonra Luis Suarez ve Di Maria. Benim kadromdaki yıldızlar. Bekleyin. Devam edelim neyse. Durun bakalım, durun bakalım. beş dakikalık video nasıl beş dakika oldu? Tamam arkadaşlar şimdi devam edelim. Günlükler, futbol merkezi, merkezin, heh. Tamam. Futbol merkezine girdik. Şunu alacağım da bir türlü kazanamıyorum maçı. Lyon'la. Ha yok bu değil. Bu. Kazanamam çünkü ben Beşiktaş kadrosu yaptım onunla oynadığım için. yetmiş altı geldi, ben yüz on genim. Paket açacağız mı bilmiyorum. Açabileceğimiz paket varsa yine açarız.
Bu videoda yüz on bir gen olmaya çalışacağız. Olursak öbür videoda yüz on iki gen olmaya çalışırız. İbrahimovic, Hernandez, Bernardo Silva. Ben Bernardo Silva'yı ilk çıkardığımda çok sevmiştim. yüz yedi yüz yedi diye bağırdım. Di Maria, Di Maria çekti topu. Vur. Allah'ım yarabbim. Şimdi yıldız olamadım Di Maria. Korner ben kullanıyoruz. Ben kullanıyoruz ya. Bas. Bu kim? Maldini. Zola sandım. Ben de Zola ne arasın diyorum. Takımın adı ne ya? Bilenler yorumlara yazsın. Ama yorumları kısıtlı olanlara yapacak bir şey yok. Benim kısıtlı mesela. Emery, Rapası, Di Maria, ne yapayım? Hernandez, pas. Haydi be! Takım da güçlü çıktı ha. Ben takıma karşı bir gol bile atamadım, anlamıyorum. Maç niye birbirinden başlıyor? Di Maria dokundu. Oha pasa bak. Oha ilk defa yapıyorum ha. Bakın şimdi ne göstereceğim. Bak. Allah be. Di Maria. Hadi oğlum çevir. Di Maria çevrildi çevir. Vur be. Vur. Yes be Di Maria. Full full derece yükselttik. Attı golü Di Maria. Yes be. Çok güzel gol. Gole bak, yok yapıyor. Bir vuruyor. En köşeye, en köşeye attı. İbrahim'in sevinci. Böyle. Szymański mi bana böyle geldi o? Szymański neresin? İbrahim Hernandez'in üstünlüğünü göstereceğim size. Hernandez. Hernandez üstünlüğünü göstermek için geldi. Pasını da veremedi. Üstünlüğünü de gösteremedi. Pis Hernandez. Şaka şaka. Güzel Emery. Şaka yaptım. <laughs> Pis Hernandez diyecektim ama şaka yaptım. Şaka şaka. Güzel Hernandez. O da yakışmadı ya. Normal Luis Hernandez diyeceğiz. Di Maria pasını ver. Hernandez, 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 Hernandez koştu. Çalımını attı. Vur oradan vur. Adamsın, cansın, kralsın Luis Hernandez. Yes be. Yine attı golü. üç bir. üç bir oldu. İşte gol. Yani arda arda goller. Daha demin kazanamadım ama şimdi dalgayı gösteriyorum takıma. Böyle dalga geçiyoruz takımla şimdi. Takıma yani çok oyuncuyla oynamıyorum ama keşke oynasaydım. Emoji atacaktım, emoji atamıyorum.
Oyuncunun adını unuttum ya. Di Maria, Hernandez. Oha paslara bak, paslaşmalara bak. Oha çalım. Bir çalım daha. Göz bir çalım daha. Onu da Allah'ım yarabbim. Bulamıyorum. Ya. Hadi ya. Bir de sen üstünü göster. Ad, adını söyleyemiyorum. Hadi Bernardo çevir çevir. Bu. Bu oyuncu. Adını unuttum abi. Nasıl okunuyor bu ya? Zera Emre mi? Okuyamıyorum. Şu anlık. Yabancı. Çok yabancı ama okuyamıyorum. Şimdi Türkçe'de olmayan harfler var. Ben bilmediğim harfler var. Okuyamıyorum. Zera Emre mi acaba? Zera Emre mi yoksa? Hadi doksan haftaki bir gol daha gelecek. Hissediyorum. Kendime güveniyorum. Hadi Hernandez. Hernandez bitir. Hernandez bitir. Ya bitir Hernandez. Orta kafa Di Maria. Of. Hadi hadi. Ya maç bitti ve kazandım. üç bir kazandım. üç bir kazandım. Yes. üç bir kazandım. Hernandez adamsın. Hadi bakalım. on dakikalık video. Ne kazandık? Oyuncu. He biliyoruz ne geldiğini zaten. Ama şöyle durayım bir dur. Eh, tamam. Bugün de paket açtım ama şunu çıkaramadım. Şunu çıkarmak istiyorum. Nerede o? He bak şu Garcia'yı çıkarmak istiyorum ya. Üf. Bu ne lan? He Osimhen'miş. Bir anda bu sandım. He maç. Bu takım. Tamam kapat boş ver. Etkinliğimiz geldi görmüş olduğunuz gibi. Bak etkinliği. Etkinliği Carlos Alonso. Bunun ikinci haftası da açıldı. Blank, oha Blank yoktu, bu yoktu. İkinci haftası açıldığında. Ne, bu vardı, yaşım vardı dünden beri ama Blank yoktu. Blank var mıydı arkadaşlar? Yorumlasınıza. Marciano, Garcia, Griezmann, Carvajal, neyse. Bu kim ya?
Aman dur. Hmm. Ben bir kere oynadım. Üç tane yok, iki tanesini oynadım da. Zevk alamıyorum abi. Bu paketi açamadım da şu paketi da değil ya. Hangi paketten çıkarmıştım ben? Ha? Aa bak, ben bundan almıştım, bir daha alabiliyormuşum. Bir de on sekizi var ya, on sekiz tane verir, ondan da aldım. Ona da Di Maria'yı yüz on üç yaptım. Daha da yükseltemiyoruz full. Bütün her şeye baktığımıza göre şuradan şöyle bakalım reklamımıza reklamımıza diyor. Uğraşamayacağım şimdi. Ve bay bay. Hoşçakalın. Kapatıyorum artık, çok sıkıldım.